Üzerinden tam bir yıl geçti. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde Terörle Mücadele Şubesi'nde görev yapan Feyyaz Yumuşak ve Çevik Kuvvet Şubesi'nde görevli Okan Açar, kaldıkları evde başlarından vurularak öldürüldü. Korkunç cinayet büyük tepki yarattı. Basında günlerce konuşulan olayın ardından çözüm süreci de zora girdi. Şanlıurfa ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada dokuz sanık yargılanıyor. Bunlardan yedisi tutuklu. Davanın avukatlarından Hüseyin Akay, gerçek faillerin hala dışarıda olduğunu söylüyor.
Asıl failler dosyada mevcut değil. Olayı hani tabiri caizse e, mermiyi sıkan e, kişiler şu an dışarıda. E, yani zaten iddianame de bunu söylüyor.
Peki iki polisin öldürülmesi olayında tutuklu olan sanıklar hangi suçlardan yargılanıyor?
E, soyut iddialarla, yani iki, iki tane e, kimin tarafından yapıldığı belirli olmayan ihbar telefonlarına dayanarak e, bu kişiler tutuklanmış. Şahsi bir telefon olmasına rağmen savcı bunu araştırmamış. Savcı mesela e, marketçisini konuşturuyor, dosyaya ifade aldırıyor. E, polise son yirmi dört saat ilişkisi, ilişki kuran, diyalog kuran herkesi dinliyor. E, fakat olayın e, nasıl olduğunu anlatan, e, şüphelilerin e, telefonların yanlarına almadıklarını dahi bilen ihbarcı ismi belli olmasına rağmen, soyadı belli olmasına rağmen araştırılmamış, ifadesi dahi alınmamış, gizli tanık dahi yapılmamış. Yani böyle bir e, çelişki mevcut.
Avukat Hüseyin Akay, soruşturmada savcının ihmali olduğunu, ayrıca sanıkların tamamının beraat edeceğini düşünüyor.
Bizce soruşturmada savcının birçok ihmali var. E, gizli karar olması sebebiyle o, o ihmaller de bizim tarafımızdan e, bertaraf edilememesi sebebiyle şu an hala tutuklu olan ve mağdur olan e, e, sanıklar var ve bizim kanaatimizce bunların tamamı da beraat edecek.
Avukat Hüseyin Akay, sanıklara ait telefon konuşma kayıtlarının da iddianameden silindiğini, bunun için suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Olayla ilişkilendirilen sanıklar arasındaki irtibat ortaya çıkarılmaya çalışılmış. Operatörlerden telefonlarının H T S kayıtları, yani diğer bir deyişle birbirleriyle telefonla görüşmeye, görüştüğü yerler, baz istasyonları vesaireler tespitine yönelik bir veri toplanmış. Fakat işin ilginci, analiz raporunun dayandığı H T S verilerinin tamamı imha edilmiş. H T S raporlarının imha edilmesi bir delil karartma suçudur. Biz e, bu ilgiler hakkında da suç duyurusunda bulunacağız ileriki aşamada. E, çünkü
Öte yandan soruşturma savcısı Mehmet Kıvanç Kılsızoğlu, Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Birimine hakim olarak atandı. Bu arada davanın ikinci duruşması yirmi beş Temmuz iki bin on altı Pazartesi günü Şanlıurfa ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek.